Yaşlılarımızı koruyalım, sevelim, saygı duyalım. Sadece ihtiyaçlarını öğrenmek için değil, hal hatırlarını da soralım. Unutmayın, bu salgını yediden yetmişe hep beraber el ele aşacağız.
E, boşanma oranları çok arttı.
Evet.
E, evliliklerle ilgili çatırdamalar yaşanıyor. Şimdi çok ünlü oyuncudur. Güldür Güldür'ün de e, çok sevdiğimiz oyuncularındandır Alper Kul. Bir video paylaştı ve herkes onu konuştu. Bir izleyelim, hazırsa Seren'le konuşmak istiyorum. Yalnızlık iyi bir şey mi acaba? Ee, çok tatlısınız ya.
<laughs> Hepinizin başına eşiniz kadar taş düşsün değil mi?
Değil mi?
Yani yıllardır fıkralara konu ettiniz bizi, hikayelere konu ettiniz. Hep bir biz söyleniyoruz. Sizin hiç televizyon karşısına geçin. Demek ki şey spiker sunucu bey gibi gaz çıkarırsınız, göbeğinizi yayar oturursunuz. Ondan sonra çamaşırlarınız yıkanır, yemeğiniz yapılır.
Ha, ütünüz yapılır.
Yani evin içerisinde ne işe yararsınız hiç belli değil. Hep karılarınızdan şikayet edin siz. Karılarınızla vakit geçirmekten şikayet edin. O zaman bulaşığı sen yıka. Evin çamaşırını yıkıyorsun, bulaşığını yıkıyorsun, temizliğini yapıyorsun. Sizin e, üstüne çapkınlıklarınız ve arada yaptığınız terbiyesizliklerinizi çekiyorsun. Ondan sonra kadın iki tane ileride çocuğa bakıyor. Hani onlar da var. İki tane oradan laf edecek. Sen de battaniyenin altına girip bir film seyretmek istediği için onu evden beni kurtar diyorsun yani. Yazıklar olsun size.
Ya Seren bu şakayı gerçekten çok ciddi aldı ve sinirlendi.
Gerçekten söylüyorum yani.
Böyle düşünen, gerçekten böyle düşünenlere.
Hepsi böyle düşünenler. Bu espriler nereden çıkıyor?
Bu şaka karışık gerçeği mi söyledi diyorsun?
Ya bütün erkeklerin karılarıyla alakalı, evde kalmakla, yani onlarla daha fazla vakit geçirmesini isteyen eşleriyle alakalı her zaman bir şikayetleri var mıdır yok mudur? E niye evlendiniz o zaman? Sizi kimse gırtlağınızdan tutmadı ki.
Ay çok doğru ya.
Aa, ben ay zorla mı evlendirdim seni?
Seni ben zorla mı evlendirdim güzel kardeşim? Kaldı ki Aylin Kontente, o da çok tatlı bir oyuncudur ve bayılıyorum Güldür Güldür de yine ona.
Çok seviyorum. Ben de çok iyi bir oyuncudur.
Ee, her ikisi de çok tatlı. Bu, bu şakayı biz e, şey yapmayalım. Bu konuda gerçek düşünenlere gitsin serzenişimiz.
Hayır, evin içerisinde tabii ki hani devamlı birlikte olmak, bunun sadece şimdi koronayla alakası yok. E, çok fazla birlikte olan, özel sektörde olan insanlar daha çabuk ayrılıyor. Neden? Çünkü onları sizler gibi sabahleyin ev işe gönderdiğimiz, akşamleyin de geriye beklediğimiz eşlerimiz olmadığı için devamlı dip dibeyiz. Dip dibe olanlar daha çabuk tabii ki hani ayrılık geliyor.
Sıkıntıya düşüyorlar.
Çünkü sıkıntıya düşüyorsun.
Peki.
Ama şey de çok saçma. Hani her dakika böyle eşini, eşinden fenalık geçiriyor. E bizim sizden, siz kendinize bir baksanıza.
Kötülüyormuş gibi.
Bizim sizden fenalık geçirdiğimiz, sizin kirli çamaşırınızı yıkıyoruz. Sizin şey geğirmenizi duyuyoruz. Gaz çıkartmanızı bu adam gibi duyuyoruz.
Her şeyinizi duyuyoruz değil mi?
Her şeyinizi biliyoruz.
İsteğiniz bitmez.
Sizi kim ne yapsın? İsteğiniz bitmez. Yemeği beğenmezsin, yemeği be... Yani sizi kim ne yapsın? Hani şey olsa çekilmezsiniz yani. Herkes...
<laughs> Bu ayarı babasına veren bir çocuk var, gördün mü? Bir sakin ol ya diyor.
Evet.
<laughs> Bir izleyelim mi o görüntüyü? Çok yine izlendi. Onu bir gösterelim.
Hepimiz bu hale gelecek miyiz Seren?
Ay vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen kaç kilo aldın?
Ben bakmıyorum. Ben kendimi mutsuz edebilecek her şeyi o anda mesela önüme çıkarsa çıkıyor.
Vallahi.
Sonra hemen ben de bak herkese de öneririm. Kilo da alsak, onu da yapsak, bunu da yapsak verirsin.
Evet.
Yani her şeyden kısamam. Yani ben bugün şimdi evde oturmak oturuyorum. Canım çikolata yemek istedi. Yiyeceğim.
Vallahi istiyor.
Her şeyden de kısamam kendimi. Her şeyden de üzemem kendimi yani. Sonra telafi edip bakarsın.
Talat Bulut da hemen taklidini yaptı tabii ee, görüntünün.
Çok tatlı değil mi ama şunun güzelliğine bak.
Ya zaten çocuk çok tatlı ya.
Ya Rabbim ya Allah.
Ay maşallah sana.
Maşallah ya.
Ya sen kilo alsan ne olur. Talat Bulut bence çok itici olmuş bu arada, onu da söyleyeyim.
O kesin annesini görüyordur.
Yani çok itici e, duruyor.
Ondan onu yapıyordur.
Bu kadar yani e, ne derler? Bir şey kadar adamsın, <laughs> yaptığın harekete bak yani. E, yaş, yaş aldıkça Talat Bulut'un böyle çocuklaştığını, hani olur ya öyle biraz kafa gider. Onlardan e, hal aldığını düşünüyorum. Tuhaf zıttırı vıttırı şarkılar çekmişti hatırlarsan. Tu- tuhaf klipler çekmişti. Talat Bulut'un sosyal medyadan bir tık uzaklaşması lazım. Sosyal medya yasağı lazım bana.
Evet. Ay ama çocuk çok tatlı ya.
Peki. Şimdi e, evet onlar çok tatlı. Şimdi artık magazine gireceğiz. Pole, polemik var.
Magazin var değil mi? Ne var polemik?
Polemikler kraliçesi yine polemik yaptı.
Demet de olmasa bu koronayı hiç atlatamayacaktık yalnız biz.
Ama bir zamanlar çok doğru söylüyorsun.
Ben bir şey <laughs> söyleyeyim mi?
Senle biz geçen hafta bir e, balkon konusunda bir sıkıntıya düşmüştük. Balkonda çekilse mi çekilmese mi? Evin önü yasak mı değil mi?
Kesinlikle ben karşıyım. Ben bu programı yapıyorum ama karşıyım.
Ozan Güven'in de karşı olduğu bir şey var. Bir, e, bir bakalım mı Ozan neye kızmış?
Olay, olay, olay.
Kapat abicim kamerayı. Kapat abicim kamerayı.
Ozan Güven yine sinirlendi, yine basını engelledi.
Kapat abicim kamerayı. Kapat abicim kamerayı.
Daha önceleri de habercilerle yaşadığı gergin anlar internet efsanesi olup esprilere konu olan oyuncu Ozan Güven yine yapacağını yaptı.
Ya senin görevin falan yok.
Agresif tavırlarıyla dikkat çeken Ozan Güven'den Cem Yılmaz sorusuna şok cevap. Bana ne Cem Yılmaz'dan?
Cem Bey'in evinde bir yangın çıktı.
Abi bana ne ya? Bana ne ya?
İki eski dostun arasında neler yaşanıyor? Ezeli arkadaşlık zarar mı gördü?
Cem Bey'in evinde bir yangın çıktı.
Abi bana ne ya? Bana ne ya?
Ozan Güven'in basın emekçileriyle, özellikle magazin basınıyla arası malum. iki bin on bir yılında habercilerle yaşadığı kavga olay oldu. Bir internet klasiği haline geldi. Olay esnasında sarf ettiği kaç yaşındasın cümlesi yıllarca esprilere malzeme oldu. Ancak Ozan Bey bu yaşadıklarından ders almamış olacak ki yine habercilere karşı agresif tavırlarından vazgeçmiyor. Köpeğini gezdirirken habercileri gören Ozan Güven çılgına döndü.
Kapat abicim kamerayı. Abi kamerayı kapat. Abi kamerayı kapat.
Hem görüntü alınmasını engelledi,
Kapat abicim kameranı. Kapat abicim kameranı.
Tamam efendim, yani bu kadar çıkış
Abi kapatır mısın kamerayı?
hem de habercilere işini öğretmeye kalktı.
Kamerayı. Görevimiz de Ya senin görevin falan yok. Ya senin görevin falan yok. Kapat abicim kameranı. Kapatır mısın abicim?
Basın emekçilerinin o sırada gözden kaybolan köpeği birlikte arama teklifi dahi Ozan Güven'in yumuşamasına yetmedi.
Harika.
Abi birlikte arayıp bulalım Ozan abi.
Ya gelir köpeğim, merak etmeyin, köpek gelir.
Görünen o ki yıllar geçmiş ancak Ozan Güven'in agresifliği değişmemiş.
Çek abi, bravo. Aferin. Bravo.
Ozan Güven'le Cem Yılmaz'ın arasında neler yaşanıyor? Geçtiğimiz günlerde Cem Yılmaz'ın Serenay Sarıkaya ile yaşadığı villasının önünde yangın çıkmıştı. Çapı küçük olan bu yangın büyük olay oldu. Bu konu Ozan Bey'e sorulduğunda ise verdiği cevap şok etti. Bana ne Cem Yılmaz'dan?
Dün de çok affedersiniz bu Cem, ev, Cem Bey'in evinde bir yangın çıktı.
Abi bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne abi?
Ozan Güven verdiği bu cevapla Serenay Sarıkaya ile ilişkiye başlayan Cem Yılmaz'la arası bozuk olduğu iddialarını güçlendirdi. Eski dostların arasına Serenay mı girdi? Bir süre önce yine habercilere yakalanan Ozan Güven'e Serenay Sarıkaya ve Cem Yılmaz ilişkisi sorulmuş. Kendisinin memnuniyetsiz tavrı ve verdiği cevap çok konuşulmuş. İkilinin arası Serenay sebebiyle bozuldu mu sorularını gündeme getirmişti. Bakalım Cem Yılmaz ve Ozan Güven'in arasında ilerleyen zamanlarda neler olacak?
Dün de çok affedersiniz bu Cem, ev, Cem Bey'in evinde bir yangın çıktı.
Abi bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne abi?
Of, bana, bana, bana bile fenalık geldi.
Ozan Güven'in bu agresifliğini yıllar geçse de değişmeyen
Valla ben haklı buldum. Yani bazı insan vardır. Bunlar sinema sektöründe olanlar. Bak sahne sanatçıları bizler <clears throat> sahnede olanlar daha magazine açığızdır. Ee, sinemacılar çok fazla konuşmak istemezler ve konuşmamaları da onlar için daha hayırlıdır. Çünkü bir rolü, evet yani bir rolün içerisinde inandırıcılıkları gittiği için e, hoşlanmayabilirler.
roldeler.
Ayrıca da e, arz ve talep meselesi. Şimdi işleriyle daha fazla gündemde olmak istiyorlar. Fakat burada Ozan Güven artık öyle bir hale geldi ki sanki Cem Yılmaz'ın yancısı, hiçbir kişiliği ve kimliği yok. Ne zaman Ozan Güven'i görseler herkes Cem Yılmaz'ı soruyor. Ozan Güven'in kendi özeliyle alakalı herhangi bir soru hiçbir zaman sorulmuyor. Ve adam ona da artık fena geçiriyor olmuş olabilir. Bir. İkincisi evimin kapısı ve pijamalı. Yani ben o evimin kapısı güvenlik açısından bana göre doğru bir şey değil. Çünkü herkes benim evimi öğreniyor. Yani ben de olsam ben de aynı tepkiyi gösteririm. Yani sokakta yürümek tamam, o tamam, bu tamam ama evimin kapısı. Ben mesela şimdi o sokakta nerede oturduğunu öğrensem gidip şimdi evini bulabilirim. Çünkü kapısının dışından tanırım evini. E şimdi onu Tehdide ve her türlü güvensiz duruma açık hale getiriyor.
Ama şimdi senin bir görevin yok. Beylik beylik böyle bir konuşma. Senin öyle bir görevin yok. Sen bunu bilemezsin. Onun nasıl bir görevi var bilemezsin bir kere.
Ama nasıl bir göreve? Mesela şöyle hani
Ee, mesela kapının önünde çekim yapmak yine söylüyorum yasak değil. Evet sen diyorsun ki te- tehlikeli olabilir. Bunu anlayabiliyorum ama yasak değil.
doğru değil ama. Ama
Hoş değil de kendi yaşadıkları her şey çok hoşmuş gibi, sanki böyle her şey muazzammış gibi bu tepkiyi büyük büyük vermek, hep bunu yapan da Ozan.
ama adam laf yetiştirirken köpeği kaçtı bu sefer. Yani niye yaşasın?
Bu arada köpek sıkıntısından dolayı gerginliğinin arttığını düşünmek istiyorum.
Yani niye kaka ya şimdi ben niye onu bu, niye benim köpeğim kaçsın? Evimin <laughs> kapısı. Adam sabahın körü yazık. Evi köpek de kaçtı laf yetiştirirken.
Ben Ozan Güven'le ilgili şunu biliyorum, şunu söyleyebilirim.
Ay gitti köpek. Ay işte mesela ha?
Ama geri geliyor çok şükür. Geri geliyor.
Ha.
Ee, geldi zaten. Ee, Ozan magazine karşı bir e, alerjisi olan bir adam.
Tamam, o zaman magazinde yayınlamasın onu.
Magazin yayınlamasın onu güzel ama şu yaptığın büyük malzeme ya.
Bu kadar. Ha.
Ya şu malzeme. Senin bir işin yok ki. Ya sen bunu bilemezsin ki.
Yani görevin yok ki derken şimdi mesela basından arkadaşlar, sonuçta ben de şu anda bu görevdeyim burada. Ee, orada ona muhakkak diyordur ki bu benim görevim diyordur. O da diyordur ki şu anda senin görevi yapacağın herhangi bir mevzu olmadığı için şimdi hakikaten Ozan Güven'in kapısında ne hangi görevde oradayız mesela? Yani no, şimdi mesela atıyorum evde bir şey olur, kavga olur, o olur, bu olur. Serenay gibi ünlü birisinde içeridedir, çıkması bekleniyordur. Hadi her, bir görev dersin ki ha, git kapıdan çıkacaklar mı bakalım falan. Şimdi durup <laughs> durup ya adam pijaması belli ki herhangi bir olay yok. Yani o anlamda görevin yok demiş olabilir diye düşünüyorum. Ee, evin kapısını gene yine söylüyorum, insanların evlerinin adreslerini göstermek, kapılarını göstermek bana doğru gelmiyor. Bak ben de kendime empati yapıyorum. Bak hem bu programı yapıyorum hem de kendi tarafımdan da düşünüyorum. Ev, ev kapısı ve ev adresini göstermenin doğru olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi bayağı evini gördük, adresini de gördük.
Akşamleyin bayağı bir
Şimdi neler olacak diyorsun. Ya bunu hep sokakta çıkış çıkarken de yaptı, alkollüyken de yaptı, evi yokken de yaptı. Ozan'ın magazin muhabirlerine, basına böyle bir tavrı var.
tamam.
Sonrasında ha, filmleri tutmayınca da filmlerinin galalarına ilk basınları çağırıyorlar. Yani ben bu iki yüzlülüğü sevmiyorum. Sizin birlikte ve dirsek temasınızda olmanız lazım.
Ay, o zaman şöyle mi diyorsun? O zaman ben diyorsun senin filmini yayınlamam için senin magazin haberine de bana çanak tutman lazım diyorsun.
Ne kadar ekmek o kadar köfte. Çanak değil bu, bu dirsek teması.
Ama ya ama bak bir şey söyleyeceğim. Bazı insan özel hayatında gündeme gelmek istemeyebilir. Tercih etmeyebilir. Ama yani bir işte yaptığım zaman o zaman siz de bunu tanıtmazsanız nasıl olacak? Yani ben kötü davranması kötü davranmasından yana değilim. Onu söylemiyorum. Ama adam özel hayatla alakalı konuşmak istemeyebilir ama işini size davet edebilir. O zaman şöyle mi dememiz lazım? Hayır, sen bize malzeme vermiyorsun, biz de senin galana gelmeyeceğiz.
Bana bana bu kadar böyle senin bir işin yok deyip işimi küçümseyen bir adama hiçbir iş götürmem ve gitmem de.
Doğru mu?
Peki.
O zaman bir daha e, Ozan Güven'i yayınlamayalım. O, yani o zaman.
Yani keşke. Bence keşke.
Yani o zaman yayınlamayalım. Yani adam, adama kızıyoruz, istemiyoruz. Ee, adamın bizi istemediğini düşünüyoruz, yayınlıyoruz. Yani Yani o zaman yapmayın.
Evet. Sevenlerinin de onu izlediğini unutmaması lazım aslında.
Ay Ozan Güven'i hiç pijamalı gerçekten görmeyi e, hiçbir seveninin e, düşünmüyorum yani, hani merak oldum.
Ee, mavi e, ayakkabılarıyla özel. Peki sana şey desem, sunny side up desem.
Hmm. Evet, ben de derim ki yumurtayı şuradan şöyle.
<laughs> Sunny side up desem.
<laughs>
Böyle siz buna ne diyorsunuz desem. Bir YouTuber'ın hafta sonu rezil olmasını izlesek hep birlikte nasıl olur? <laughs> Hadi izleyelim.
Şeyle çok iyi arkadaş olurlar Şeyma Subaşı ile, ikisi de sanki <laughs> Türkçe, Türk değiller, bilmiyormuş gibi.
Kırılmış yumurta. Kırılmış yumurta diye bir şey ömrü mu? Kırıl, yani marketten alırken gelirse kır, yanlışlıkla kırmışsın, o yumurta kırılmıştır. Yani sahanda yumurtayı hayatında ilk kez duyan ama sunny side up e, kafasında yaşayan ve kendisini rezil eden bir YouTuber ve bütün herkesin diline düştü. Bu kadar çok konuşulacak bir kişi midir bilemem ama bana göre trajikomik bir şey var. Sen o göz yumurtaya ekmeğini banmadıysan zaten ben sana inanmam.
Şimdi bak şöyle bir şey sana söyleyeyim. Mesela İngilizce tedrisatlı okullarda okuyanlar, yani hani fiziği, kimyayı, ma- matematiği falan olduğu gibi İngilizce, İngilizce konuşanlar, yani ortaokuldan itibaren birbirleriyle aralarındaki konuşmalarında İngilizce terimler kullanırlar.
Evet. Tamam. Onu İngilizce öğrenenler.
Bu bir alışkanlıktır. Bütün İngilizce okuyanlarda falan vardır bu. Veyahut da yurt dışında okuyanlarda, yani e, yurt dışında yaşayanlarda birbirleriyle e, konuşurken iki tane İngilizce lafı e, kullandığın zaman o cümleyi kolayca geçiştirebiliyorsundur falan. Bunu yaparsın.
Evet.
Fakat bu hanımı bilmiyorum tabii ki. Hiç tanımıyorum. İlk defa bu hafta e, bu e, mevzuyla benim karşıma geldi. Tanımıyorum kendisini. Şimdi sizde ne diyor falan deyince, yani, yani senin adın Duygu Özaslan.
Sizde çok komik. Nerede? Siz kim?
Türksün. İngilizce biliyor olabilirsin, iyi İngilizce konuşuyor olabilirsin falan ama sizde ne diyor falan dediğin zaman kendini çok korkunç ve komik duruma düşürüyorsun. Yani çünkü siz dediğin şey sensin. Yani o yüzden de böyle kendini olduğundan farklı göstermek, kendini e, mış gibi yapmak aslında onu yapanların genelde zaten hiç o kimliğin içerisinde olmayan, o kimliğin içerisinde barınmayan insanlar daha çok bunu yapar ve komik duruma düşer yani.
Ne yaptılar peki biliyor musun? Sırf bu e, geçmişine baktılar ve sırf bunun aslında böyle bir kız olmadığını göstermek için. Geçmişte de bir kek mi yapıyor? Frambuazlı bir cheesecake mi yapıyor? Ne bir şey yapıyor? Yanında bir süt var. Süt de e, çok uygun bir marketten alınan, çok bilindik, o marketin sadece bildiği, e, çok piyasanın altında bir fiyata satılan bir süt.
Hmm.
Sunny side up. Sahanda yumurtayı ilk kez duyuyormuş gibi, sanki başka bir dilmiş gibi. Türkiye'de yaşıyorsun, sahanda yumurtayı sanki İngilizceymiş gibi görüyorsun.
Ama geçtiğimiz yıllarda e, kek yaparken kullandığın süt anam babam süt yani. Hepimizin o kullandığı o şey başka e, bir tık daha e, ucuz süt. Yani o kadar komik oluyor ki kendini bu duruma düşürüyorsun yani. Şimdi sen Sunny Side Up'ı söyleyerek ne oldun?
Yani yine söylüyorum, sen busundur. Hayat boyu böylesindir. Bak ben onlara yapışmıyor zaten bu. Çünkü o zaten bunu ne zaman nerede kullanacağını bilir. Arkasından da sizde ne diyor demez zaten.
Çok
Ama bunu kullanabilirsin. Bunu kullanırsın ama yani kendini farklılaştırarak, ötekileştirerek bunu sunduğun zaman sen o olmak istediğin, aslında yansıtmaya çalıştığın kişi olmak istediğin için bunu yaptığın belli oluyor. O kötü yani. Hani
Yumurtayı sahanda mı yersin, deplasmanda mı diyerek senin kadar iğrençleşip Nurgül Yeşilçay'ın <laughs> sana gönderdiği o göndermeyi göstermek istiyoruzdur.
<laughs>
<laughs> Ya çok tatlısın ya.
çok yani tabii yani hemen anında bizim biz hemen yakalayan da bir toplumuz, biliyor musun?
Ya yumurtalı ekmek çok güzel olmuş ya.
Yani yani gereksiz hareketler.
Olsa da yesek.
Biz her şeyde birilerini, halbuki bütün dünyada e, takip edilecek, taklit edilecek bir ülkeyiz. Coğrafi açıdan öyle, her her şey, mutfak, her şey aslında öyleyiz.
Lezzet, mutfak.
Fakat biz yaparken bir başka ülkenin, yani gene söylüyorum, böyle e, yıllarca İngilizce okumamışsan, İngilizce tedrisatlı bir okuldan mezun değilsen, senin o İngilizcenin ağzına takılması mümkün değil. Takılır ama takılan kişi de zaten hiçbir zaman ya sizde ne diyor demez. Bunu gerçekten hayat şekli içerisinde İngilizce terimler Türkçenin arasında konuşan insanlar bunu e, yansıtırken karşısındakine ya sizde ne deniyor denmez. Oradan ele veriyorsunuz kendinizi. Yapmayın ya.
Siz biz diye bir şey yok.
Ha?
Sahanda yumurta herkese göredir. Vedat Milor'ları çıldırttılar.
De ki.
Dediler ki bu kadar tartışma boşa gitti. Anket bile yapamıyorum. Sunny side up neyden yapılır diye. Yapılan tek şey yumurta dedi. Ve kendimizi rezil ettik dedi.
Tabii, aynen öyle.
Biz reklama gidelim o zaman. <laughs> Bir toparlayalım. Ondan sonra geliriz.
Efendim e, programımızın sonuna geldik. E, hepinize e, sunny side up'lı günler diliyoruz.
Valla canımız Sunny Side Up eve gidip banasımız geldi.
<laughs>
Banılıyor mu? Siz banıyor musunuz? <laughs> Biz banıyoruz.
Kızarmış yumurta yani diyeceksin hayatım sen. Veyahut da çırpılmış yumurta, kızarmış yumurta, yağda yumurta, neyse yani e, sağında yumurta.
Ya bayağı Sunny Side sahanda yumurta.
Arkadaşlar e, bizden daha iyisi yok ya.
Bugün böyle.
Yani gerçekten söylüyorum. Bizim taklide, taklit edebileceğimiz hiçbir mevzu yok gerçekten.
Türk olmakla biraz gurur duyun.
E, biz taklitlerin de daha iyisini yapıyoruz çünkü. Yani bunu başarabilen bir ülke yok dünyada. Hepinizi öpüyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Efendim eğer kaçırdıysanız tekrar izlemek istiyorsanız YouTube kanalımız Söylemezsem Olmaz. Bu arada e, İngilizce tedrisatlı bir okulda değil, anam babam hepimiz gibi e, bir e, devlet okulunda okumuş bir memur kızdır. O babanın annenin ellerinden öperim. Sunny Side Up'lı günler canım. Bay bay.